Enis'e küçük bir sürpriz. Enis! Balkona gelir misin? Bak bırak onu, bırak yere. Gel bak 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 burada ne var bak.
Ay minik tavşan, ben de her şeyi arıyordum.
Vay, ben seni her yerde arıyordum. Çok sevimli değil mi Enis? Korkma korkma anneciğim. Yaklaş. Dokun bakalım ona. Oo, çok şeker değil mi?
Evet, çok şeker.
Evet, senin için aldım ben onu. Beğendin mi?
Evet. Bak ne kadar tomuş tomuş bak.
Çıkartalım mı onu?
Evet. Yedim birazcık. Ama ama böyle
Ya düşmesin, korkuyoruz biliyor musun? Düşer diye korkuyoruz. <gasps> Kulaklarına bak, kulaklarını ellesene. Çok tatlı. Korkma anneciğim, korkma, bir şey yapmaz.
ne?
Eline mi alacaksın? Dokun bakalım. Okşa anneciğim, okşa. Yaklaş ona, korkma annem. Yaklaş, bir şey yapmaz ki o sana.
Baksana kutudan nasıl
Kaçıyor mu? Bak bak bak. Hayır. O, onu okşaman lazım anneciğim, onu okşa. Bir şey yapmaz. Korkma korkma. Yaklaşsana ona. Yaklaş anneciğim, korkma, sen karıncalara bile konuşuyorsun. Bununla da konuş biraz. Bak bak senden nasıl kaçıyor, gördün mü? Ay minnacık bir tavşan. Korkma oğlum, bir şey yapmazsan anneciğim.
Çabuk eline.
Konuşsana oğlum tavşanla.
Gel.
Gel bana gel bana gel bana gel.
Bana gel. Gel gel, ben sana bir şey yapmayacağım.
Alacak mısın kucağına?
Hem fotoğraf çekineceğiz.
Fotoğraf mı çekeceksin? Hadi sarıl ona, tut onu. Yakala onu, yakala, koş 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 koş. Al onu, okşa. Yaklaş anneciğim, korkma, sana zarar vermez ki o.
Zavallı tavşan.
Evet.
Bir tek yemeği burada.
Al bir tane yaprak ver bakalım yiyecek mi? Kopar bir tanesini. Uzun ama o çok kısa.
Ama bir şey olmaz.
Tamam, yedir bakalım yiyecek mi? Ver. Bak kokluyor. Uzat uzat annem, bir şey olmaz. Aa, yiyormuş gerçekten.
Gerçekten <laughs> hayatında böyle bir par böyle bir parmak görmemiştim.
Aa, nasıl yedi gördün mü?
<laughs>
Oy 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 oy, senin mutluluğunu sevsinler. Dokun annem, bir şey yapmaz, merak etme.
Korktu.
Ben ona küçük atacağım.
Ne yapacaksın? Öpücük mü?
Evet.
Beğendin mi tavşanı?
Acaba yiyecek mi?
Bir daha mı vereceksin? Oğlum yeşil soğan acı olabilir ama.
Acaba olamaz ya. Ne oluyor?
Neredeymiş bizim tavşanımız? Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Bakayım, bakayım, bakayım yiyor mu? Yiyor mu?
Bir şey yok. Şimdi elimi arayacak, tamam mı?
Kaçtı, kaçtı, senden kaçtı. Koş, koş, koş yakala onu.
Yakalayacağım. Yakalayacağım ben sana minik tavşan. Uy.
<laughs> Korktun mu Enis? Oy, oy tavşanım de. Oy tavşanım.
Uy minik tavşan. Bakayım.
Enis'e yeni arkadaş. Nasıl yedi gördün mü?
Çizip çürüdü.
<laughs>
Ay çok komik bir tavşan. Yakalayalım azıcık. Aa bak bak bak. Al.
Uzat, korkma, korkma anneciğim. Verebilirsin seni. Sana bir şey yapmaz ki bu.
Ama anne ayağımı yiyecek.
Bak sana nasıl bakıyor gördün mü?
Bak nasıl bakıcı. Aslında o minik tavşan.
Nasıl zıplıyor bak, nasıl zıplıyormuş değil mi? Ver anneciğim, korkma bak gördün mü? Aferin sana.
Ne kadar güzel.
Bak bir şey yapmadı gördün mü?
Al hadi. Bak biraz daha ye. Ama sana yemek getirmeyeceğim.
Ver mısırı ver, belki yer o.
Al gel. Gel gel. Gel. Ne kadar güzel.
Kaçtı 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 kaç koş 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 yakala onu yakala.
İşte yakaladım minik tavşan. Al, al sana yemek. Ama o senin yemeğin. Senin yemeğin. Bak.
Bak senden kaçıyor, daha alışamadı ya bu bize.
Ama ama bu taze.
Yaklaş.
Gel gel gel. Bu hemen sana bir şey yapacağım. Ayağımı sıcaktım.
Yaklaş yaklaş yaklaş, tut onu hadi yakala yakala onu yakala, korkma yakala.
Ya.
Bak seni koklamaya geldi anneciğim, korkma.
Koklamaya gel.
Evet seni kokluyor.
Gel.
Ha?
Uy.
Vay bak gördün mü?
<laughs> Bak.
Ay kaçıyor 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 bak.
Aynen.
Yakala onu yakala. Bak sen bağırdın diye kaçtı gördün mü? Ona yumuşak davranman lazım oğlum. Onu okşa. Bütün semizotlarını yedi. Enis görüyor musun ne güzel yiyor oğlum ya. <gasps> Çok tatlı değil mi?
Evet ben aslında bacağım uzun.
Bak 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 otları doğru çıkıyor bak gördün mü?
Oy.
Tamam tamam sakin ol. Bak.
Ay bak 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 yeşil soğanlı yiyor, yeşil soğanı.
Anne bak bıyıkları var.
Bak ayaklara bakar mısın?
Bak bıyıkları var.
Evet, ayaklarına bak. Hepsini yedi.
Bıyık, ama bıyıkları var bak.
Bıyıkları da var, evet.
Ay canım. Sen ne kadar tatlısın. Gel ne?
Uzat, elindekini uzat oğlum ona. Uzat bak nasıl yiyecek, uzat.
Oo, sonunda gel.
Of, sonunda geldi. Aman Allah'ım. Nerede? Bak bak duruyor, uzat. Aferin. Bakın çocuklar. Tavşanımız semizotu yiyormuş. Aferin anneciğim, uzat, korkma. Ya gördünüz mü? Enis nasıl besliyor tavşanına. İsmini ne koyalım Enis?
İsmini
Evet.
Prenses koyalım.
Pamuk Prenses mi?
Adı, adı, adı tavşan koyalım.
Pamuk Prenses dedin ya. Pamuk Prenses koyalım mı?
Koyalım.
Tamam, Pamuk Prenses. <gasps> Ne kadar da güzel yiyorsun sen. Çok tatlısın.
Pamuk Prenses. Bak bunu yersen daha da güçlen, tamam mı?
Evet, yersen güçlenirsin.
Oldu.
Bakalım ne yapıyormuş bu?
Ne yapalım?
Ah, bitirdi bitirdi, elindekini de versene oğlum.
Ama
Uzat. Oy benim akıllı oğlum. Ne güzel de severmiş. Korkma anneciğim, korkma, bir şey yapmaz sana, elindekini uzat.
elimi yaladı.
Hiçbir şey yapmaz, korkma anneciğim.
Anne elimi yaladı. Ulan anne kucağımı yaladı.
Bak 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 nasıl çıkıyor, bak gördün mü? Bak ayaklarını kaldırmış. Aferin sana. Uzat oğlum. Hayır uzat. Heh, aferin sana, o şekilde evet.
Aynen böyle. Aynen. Sen akıllı olacaksın, tamam mı?
Aynen böyle yiyeceksin.
Tamam mı sen çocuk? Hadi birbirimize barışalım.
Oh, Enis korktu. Korkma annem.
Aa tamam anne. Sen tavşiyi korkutacaksın.
Ben mi korkutacağım? Baba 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 bence sen.
Al hadi bak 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 bak. Aa temiz ol. Aa bak ben yıkadım.
Enis çok güzel besliyor tavşanımızı. Aferin benim akıllı oğluma. Enis, tavşan yemeğini yerse nasıl olur?
Güçlü.
Güçlü olur. Aynı senin gibi değil mi?
Vay ne kadar ne çok güçlü olacak. Değil mi? Abi, abi biraz daha burada abi, bu tavşan otu.
Hadi bakalım siz yedirmeye devam edin. Aferin sana güzel oğlum.